Merhaba arkadaşlar. Bugün PEGE460 kanalında kuzenimle beraber bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. Hemen size kuzenimin profilini göstereyim. Yalnız kuzenimin iki tane hesabı var. Bu ikinci hesabı. İlk hesabı başka bir telefonda kaldığı için onunla oynayamıyor. Bakın ikinci hesabı şimdilik böyle. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi benim almaya çalıştığım kostümü almış. Bu arada benim de onu almam sadece bir mega kutu engelliyor. Bu arada arkadaşlar burada şey var ya, mega kutu etkinliği. Bir ara videosunu çektiydim de. Onu ben siz yokken bitirdim. Şimdi knockout oynuyoruz. Bak hazır vereyim mi ben? Hatta dur ben de Edgar alayım mı ben?
Evet. Al.
Ama ben senin kadar iyi oynayamıyorum mesela.
Back on the grind.
Çok ucuz olduğu için kostüm aldım. Çok ucuz, ne yapayım? <laughs>
39 numara ya. Şerif Edgar.
Şerif mi?
Şerif neydi? Adını unuttum lan.
Aha karşıda da Colette var.
This is so lame.
Siz öbürlerini öldürün, ben Colette'i öldüremem arkadaşlar.
Leave me alone.
Ben öbürlerini öldürebilirim, tamam mı?
Kardeş ben de Edgar'ım. Ben de öldüremem. Ama o bana vuruyor.
Hayır.
Mortis gel bakayım sen buraya. Allah'ım benim karakter dondu. Ben tek ben mi kaldım? Yok, Meg var.
Aha Meg çözer.
Meg çözer.
İki kere. İki çözer biri kalktı.
Ne bileyim.
Oğlum.
I am a creature of the night.
Ya. Gerçekten çok seviyorum.
Leave me alone.
Colette ya.
Benim de en sevdiğim güncellemelerin birinde geldi Colette.
Oğlum merak etme. Ahmet öldürdü. Öbürlerini öldürebilirsin.
Aldım. Ama bu çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü. Ne yapayım? Bir vuruşu canımı alıyor.
<laughs>
Ne diyorum, ben Colette alacağım.
Tamam sen Colette al, ben Edgar alırım.
Hatta dur ben şey alacağım. Kimi alacaktım? Abi ben kimi alacaktım?
Back on the grind.
Şöyle bir düşüneyim. Ha ben de Bonnie alayım ya. Bonnie. Bunun destansı mıydı? Bakayım. Bonnie. Destansı. Destanslardan Bonnie göremedim.
Colette'in yanında.
Hani? Ha buradaymış, evet göremedim. Benim gözlerde körlük var.
Şimdi Edgar nasıl oynanır gör bakayım.
Tamam abi.
Ya Colette'i varsa oynuyorum ama ya.
Yok.
Allah seni görmesin.
Aa aynen Piper varmış ya yanımızda, ondan dolayı görmesin yani. Ben çok yavaşım ya.
Sen çok tabii.
Ben gidiyorum. Öldürmüşüm. Ha.
Ya sen. Hayır. Sen kontrol edemedin.
Ben zaten Piper'ı sevmezdim ki. Ben de öldüm. Benim de intikamımı al.
Kendime kestim. Ben neden basınca yaptım?
<laughs> 30'a attı. Kaç Efe kaç.
Tamam sen buraya saklanacağım. Bekle ben Chester'ı öldüreceğim.
Chester vs Edgar.
Hayır.
Vuruyor yalnız sana şu an. Bilmem farkında mısın ya.
Gelsin bu buraya. Bu buraya bir gel. Gel abi gelsin. Gel abi gelsin.
Sen atlasana direkt üzerine kardeş. Ultin var.
Benim de ultisi var.
Hayır bu sana. Bir ulti kaldı.
Lan ultisi var demedim mi ben sana?
Tam da ultisini ters tarafa attı.
Ben seni Şimdi ben buraya saklanacağım. Dur bekle. Ya
İstersen bunların üzerine atlarım da atlamayacağım.
Jesse'yi bir öldürürseniz.
Karşınızda Bonnie.
Ya abi neden ya? Rico var ya.
Piper yaşıyor mu?
Evet.
Tamam.
Öldü.
Artık yaşamıyor. Ben ne yapayım ama? Oo!
Yine öldü. Ben şimdi farklı yere saklanacağım. Çok zekiyim ya. Farklı yere saklanacağım. Rico ve şu ben Chester'dan şeyini alacağım. Ötesi nerede?
Allah bilir. Chester'a sıktım sanırım. Evet.
Lan lan lan. Ya ne oldu lan?
Ne oldu?
Anlayamadım ha.
Hı.
Oğlum ben takıldım orada, dondum.
Ha, öleceğim.
Yok biz kaybettik.
Aynen net kaybettik.
Ben Chester'ı artık kullanacağım. Amına koyayım he.
2-2 oynamışım.
Oldu ultisi kullanmasaydı yeniydim. Aa.
Aa şey geldi. Arkadaşlar ya şu mega kutulardan bir türlü bir savaşçı çıkartamadım ha.
Şimdi barış. Devam devam.
Buranın şeyini aldım.
Chester'ın sevgilisi. Chester çıkarsa ne yapacağız?
Kardeşi.
İşte.
Döverim zaten Mandy Chester'la kavgalı değil mi kardeş?
Yo. Dede geldiğinde savaşıyorlardı işte.
Öyle.
Ama eğlenerek. Videosunda gördüm.
Olsun. Kavgalı işte.
Aa bak senin. Senin tekerlek.
Hani bura benim yerim. Burayı kimse benim kadar iyi bilemez. Ama herkes benden daha iyi oynayabilir.
Ne ya?
Buz değil o bak.
Saat mi?
Nitekim öldürür müsün onu ya?
Öldüremiyor.
Allah senin canını Lan bir Poco'yu.
<laughs> Canını fırladı çünkü Poco.
Bir Poco'yu öldüremedim ya. Ana.
Arkadaşlar burada umarım Efe sesini de benim sesimi de duyuyorsunuzdur. Oyunun sesini kapatmayı unuttum sanırım ben. Bu arada sesim duyulmayabilir ha.
Kapat.
Ya şunu nasıl kapatayım? Allah rızası için oynarken. Aa, adam aldım.
Like taking candy from a baby.
Lan Poco'yu öldü.
Efe sesini peki duyamayabilirsiniz bu arada arkadaşlar.
Neden?
Dersimiz beden.
Where's Chester when I need him?
Chester niye gel? Bir şey diyeceğim, ben burada ve benim kafam orada nasıl oluyor? Bakın koltuğa bakın. Video kaydında izletirim ben size sana Efe.
Tamam.
Oraya geri alıp izleyin arkadaşlar. Kafam oradaydı.
Hiç şey.
Hı.
Ulan.
Sen de mi video çekeceksin Efe?
Tabii.
Sen de YouTube kanalı kursana. Ben sana öğreteyim YouTube kanalı kurmayı.
Hadi videodan sonra kurarız, tamam mı?
Tamam.
Adı ne? Aha ben adımı buluyorum.
Tilki. Senin adın tabii ki de.
Ama
Arkadaşlar bu arada PEGE460 kanalına abone olup bu videomu ve diğer videolarımı like atıp tüm videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Lütfen, teşekkür ederim çünkü zaten daha 10 abonem var.
aboneyle like olmazsanız size Edgar'la öldürmeye gelirim.
Ve Mandy Piper'a sıktığı gibi size de sıkar. Tabii bunu Nazali görmez.
<laughs>
Sakın bu videoyu Nazali yapmayın, kafanızı kırarım.
Ya abi bak. Ender bastım tamam mı bugün?
Bir dakika.
Ne hiç kullanmadığım bir tane şey çıktı.
Müziği kapatayım da benim sesim duyulsun ya.
Bak şimdi.
Ne?
Şimdi Angela'na nasıl çıktı söyleyeyim mi? Şimdi bir bastım efsane çıktı.
Hı hı.
Bastım Angela.
Yalnız Efe'cim burada senin sesini duymuyorlardı hani, hatırlatayım.
Biliyorum öyle bir kayıt almıyorum. Tamam.
Bunu duyunca Efe.
Kaydı kapat ya. <laughs> Kapat kapat o zaman.
Efe ben bir tane uygulama biliyorum, tamam mı? O uygulamada sesini de çıkartabildiğim videolar çekebiliyorsun. Ben daha öncesinde oradan çekiyorum da şimdi buradan telefonumun kendi özelliğinden çekiyorum. Ben de mikrofon çalışıyor.
Bakayım. Benim özellik var mı onda? Bulun. Yok herhalde ya.
Aşağı doğru indir.
Ha kamera kaydı. Kamera şeyi var.
Hı.
Bak. Ha kaydedici.
Ne gördüm.
Bende de var yani.
Efe ben videoyu kapatayım, birazcık uzun oldu. Yani 10 dakika yapacağım çünkü video yüklemeleri çok uzun zaman alıyor.
Tamam. Tamam benimkini de o zaman benimkini de kuralım.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.